Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün on altı Nisan Perşembe. Bugün itibariyle Almanya'da koronavirüs vakası sayısına baktığımızda toplam yüz otuz beş bin insan koronavirüs vakasına yakalandı ve bu rakam tabii ki bir önceki güne göre bir kısmen bir artış söz konusu. Artışta dört yüz yetmiş yedi kişi daha fazla bir önceki günle kıyaslandığında ve ölenlerin sayısında da bir artış meydana geldi. Bugün itibariyle toplam Almanya'daki ölü sayısı üç bin sekiz yüz kırk dokuz oldu ve bir önceki güne göre ise kırk beş kişi, kişi daha fazla öldü. Yani Almanya'da bir süreden beri ölüm oranlarının azaldığını ifade ediyor ve ediyorduk ve dün ilk kez kısmen bir artış meydana geldi. Bir değişikliğin söz konusu olduğunu söylememiz lazım ama genel tabloyu da pek değiştirecek durumda değil. Eyaletlere göre bugün biraz bakalım. Eyaletlere göre baktığımızda en fazla koronavirüsün gerçekleştiği eyalet Bavyera eyaleti, yani Almanya'nın Avusturya sınırındaki olan eyalette toplam otuz dört bin altı yüz altmış dört kişi koronavirüsüne yakalandı ve ölüm oranı da Almanya'nın diğer eyaletlerine göre daha fazla. İkinci sırada ise Baden-Württemberg eyaleti geliyor ve Baden-Württemberg eyaletinde de yirmi yedi bin altı yüz elli yedi kişi koronavirüsüne yakalandı. Üçüncü sırada ise Almanya'nın en büyük eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya var. Kuzey Ren-Vestfalya'da bugün itibariyle toplam yirmi beş bin dört yüz otuz sekiz kişi koronavirüsüne yakalandı ve tabii ki ölüm oranları da yaklaşık olarak bu şekilde devam ediyor. Yani eyaletler sıralaması açısından, ama burada dikkat çeken Doğu Almanya'daki eyaletlerde hem koronavirüse yakalananların sayısı az hem de ölüm oranları daha düşük. En az koronavirüse insanların yakalandığı eyalet ise Bremen. Bremen küçük bir eyalet. Bremen ve Bremerhaven'dan oluşan bir eyalet ve orada da toplam bugün itibariyle beş yüz kişinin koronavirüsüne yakalandığı kayıtlara geçti. E, dün tabii ki Almanya'daki yumuşatmaları konuşmuştuk. Başbakan Angela Merkel'in eyalet başbakanlarıyla yapmış olduğu görüşmeden sonra değişik kararlar aldığını ve bu kararlar içerisinde özellikle okulların açılmasının dört Mayıs'tan sonra başlayacağını söylemiştik. Ama bugün ise farklı bir tabloyla karşı karşıyayız.
Almanya federal bir ülke olduğu için özellikle eğitim konusunda her eyalet kendisine göre bazı değişik kararlar alabilir ve bu kararları uygulayabilir. Bugünkü tabloya baktığımızda hakikaten de bir değişiklik var. Örneğin e, en çok vakanın gerçekleşmiş olduğu e, Bavyera eyaleti Başbakanı Markus Söder bugün bir basın toplantısı düzenledi ve daha önce dört Mayıs olarak e, ifade edilen tarihi on bir Mayıs olarak e, hayata geçireceklerini söyledi. Yani e, Bavyera eyaletinde okullar asıl olarak on bir, on bir Mayıs'tan itibaren açılmaya başlanacak. Tabii ki özellikle e, okulu bitirme, yani abitur sınavı içe, sürecinde olan e, öğrenciler ise yirmi yedi Nisan'dan itibaren okula gidebilecek ve bu şekliyle bir uygulamaya geçildi e, Bavyera eyaleti. Benzer şey e, diğer eyaletler için de geçerli. E, örneğin Baden-Württemberg eyaleti dört Mayıs'tan itibaren bitirme sınavı olan öğrencileri okula alacağını, diğerlerinin durumunu ise bir gözden geçireceğini belirtti. Bu çerçevede Baden-Württemberg özellikle hasta olan eğitim personelinin, öğretmenlerinin e, okula gelmemesini öneriyor ve bu tarihten itibaren onlar okula gelmeyecek deniliyor. Benzer bir uygulama yine Berlin eyaletinde, orada da yirmi yedi Nisan'dan itibaren e, özellikle bitirme sınavı olan öğrenciler alınacak. dört Mayıs'tan itibaren ise ilkokullar kısmi olarak açılmaya başlayacak ve benzer bir uygulama e, Hessen'de de söz konusu. Aşağı Saksonya'da genel olarak dört Mayıs'tan itibaren başlanacak. Kuzey Ren-Vestfalya'da ise tam belli değil. Her ne kadar dört Mayıs'ta okulların açılması konusunda bir görüş birliğine sağlansa da Kuzey Ren-Vestfalya'da bugün itibariyle tam olarak nasıl ve okulların ne zaman başlatılacağı konusunda net bir bilgi yok. Onun için takip etmekte yarar var. O konuyla ilgili olarak özellikle Başbakan Merkel'in eyaletler, eyalet başbakanları yapmış olduğu toplantıda bu konuda eyalet eğitim bakanlarının somut bir plan önerisi yapmasından söz edilmişti. İşte eyalet eğitim bakanları yirmi dokuz Nisan'a kadar bir plan açıklayacaklar ve bu planı Başbakan Merkel ve diğer eyalet baş, başbakanlarına sunacaklar. Dolayısıyla her eyaletin uygulamalarına göre okulların başlama sürecine karar verilecek. Burada tabii ki önemli bir açıklamada Eğitim ve Bilim Sendikası G Y V'den geldi. G Y V Başkanı Marlies Tepe, evet okulların açılması konusunda bir adımın atılması önemli ve biz de sendik olarak bu konuda gerekli desteği yapabiliriz dedi. Ancak okulların şu anda iki hafta içerisinde hijyen kurallarını yerine getirerek açılacak durumda olmadığını belirtti.
Yani özellikle eğer okullarda eğitim başlatılacaksa öncelikli olarak tuvaletlerin büyük kısmının yeniden restore edilmesi gerektiğini, bazı okullarda örneğin sıcak suların olmadığını ifade etti. Yine hijyen kurallarında dezenfektasyon malzemesi gibi pek çok uygulamada aslında G E W uzun süreden beri eğitimde e, okulların durumunun iyi olmadığını değişik vesilelerle ifade ediyordu. İşte bugün de sağlıklı bir eğitim için okulların kısmen yenilenmesini ve onarılmasını ve tamirden geçirilmesini ifade istiyor. Tabii ki derslerin de kalabalık sınıflarda değil, on ve on beş kişilik sınıflarda ya da gruplar halinde yapılmasını istiyor. Bu zaten e, e, Başbakanlar toplantısında da böyle bir karar almıştı. Dolayısıyla kademeli bir yumuşatmaya gidilecek ama bu kademeli yumuşatma içerisinde eksikliklerin de tamamlanması gerekiyor. Aceleye getirilmemesi gerektiği ifade ediliyor. E, bu noktada dikkat edilmesi gerekiyor. Yani aceleden hemen kuralları e, uygulamaya geçip bir yumuşatmaya geçip ama bu ters bir reaksiyon yaratılabilir ve bu konuda vaka sayısının ve ölüm sayısının artabileceği endişesi Almanya'da hem sendikalar hem de değişik kurumlar bu konuda açıklamaları da yapıyorlar. Dolayısıyla acele etmemek gerekiyor. Genel olarak olumlu bir tablonun olduğundan söz ediliyor. Ama bu olumlu tabloyu şimdi acil bir şekilde okulları açarak tersine döndürmek mümkün olabilir. Diğer bir konu tabii ki e, Bavyera'nın açıklamasında bu görüldü. Dünkü Merkel ve Başbakanlar toplantısında dini cemaatlerin, yani camiler, kiliseler, havraların ne zaman e, ibadete açılacağı, ne zaman buralarda cemaatlerin bir araya geleceği konusunda net bir tarih ifade edilmemişti. O konuda da e, Eyalet e, Federal İçişleri Bakanlığı'yla cemaatler arasında bir görüşme olacağı belirtilmişti ve o, o görüşmeden sonra kesin kararının verileceği ifade ediliyordu. Ama burada Bavyera eyaleti Mayıs ayının ortasından itibaren e, kiliselerin özellikle dini e, yerlerin açılabileceğinin mesajını verdi. Bu tabii ki Bavyera'nın farklı bir uygulaması olarak karşımıza geldi. Bunlara baktığımızda kısmen aşamalı bir normalleşme sürecine girme olumlu bir e, tablo olarak görülüyor ama bu ikinci aşamanın özellikle dikkat edilmesi gerektiğini ve bugüne kadar kat edilen mesafenin geriye çevrilmemesi konusunda genelde basında bu konuda yorumlar oldu, onu diyebiliriz. İlginç bir haber bugün gazetelerde yer aldı. Hani herkesin güvenliğini korunması, e, izolasyon, daha fazla insanla bir araya gelmemesinin çağrısı yapılıyor şu günlerde. E, ama peki toplu yerlerde kalan, örneğin İltica haimlerinde, yurtlarında kalan sığınmacıların durumu ne olacak? İşte bu haberde e, Baden-Württemberg eyaletinde, yani Stuttgart yakınlarında Ellwangen'de bir sığınmacı yurdunda toplam iki yüz elli sığın mültecinin koronaya yakalandığı açıklandı ve yakalanan yine e, kampın görevlileri on dokuzda kampın görevlisi koronaya yakalandı ve bu tabii ki altı yüz kişinin yaşanmış olduğu bu kampta olağanüstü önlemler aldı ve insanların dışarıya çıkması yasaklanmış durumda. E, izolasyon süreci devam ediyor. Böylece baştan itibaren bu türden yoğun olarak insanların kalmış olduğu sığınmacı yurtlarında gerekli etkili önlemlerin alınmadığı bugün net olarak görülüyor ve bu, bu gibi e, bu şimdi basına yansıyan bir mülteci kampındaki tablo. Muhtemelen benzer tablolar başka eyaletlerde de söz konusu ve özellikle de mültecilerin durumu burada bir kez daha kendisini gösteriyor. İçler acısı bir durum ve bu koronavirüsten bir kampta iki yüz elli kişinin koronaya yakalanması ve bunların büyük bir kısmının tedavi altına alınması durumun aciliyetini aslında gösteriyor. Mümkün olduğu kadar az insanın kaldığı yurtlara, otellere, otellere ve barınma yerlerine ve mümkünse bunların evlere gönderilerek evlerde kalmasını sağlamak daha yararlı bir gelişme olarak ifade edebiliriz. Üçüncü bir haberde tabii ki hep bir Mayıs'a doğru yaklaşırken ne olacak diye tartışması var. E, şu anda Almanya'da Alman Sendikalar Birliği, daha önceki yayınlarımızda söylemiştik, bir Mayıs'ı kutlamayacağını, sanal bir şekilde bir Mayıs'ı kutlayacağını ifade etmişti. Ama e, bu haftadan itibaren muhalif sendikacılar, ilerici örgütler, kurumlar hepsi değişik bir şekilde bir Mayıs'ın bu yıl kutlanması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Federal Almanya, Federal Almanya gibi bir ülkede bir Mayıs'ın e, sokakta kutlanmamasının kabul edilemeyeceğini ifade ediyorlar. Dolayısıyla hijyen kurallarına uyarak, Robert Koch Enstitüsü'nün belirtmiş olduğu kurallara uyarak bir Mayıs'ın kutlanabileceği konusunda görüşmeler devam ediyor. Bu görüşmeler çerçevesinde pek çok kentte hazırlıklar yapılıyor. Bu hazırlıklar için başvurular da yapılmış ama şu anda bize, bize ulaşan net bir bilgi yok. Yani bir hangi şehirlerde izin verildiği, hangi, hangilerine verilmediği e, konusunda bilgi yok. Bazı yerlerde verilebilir muhtemelen eğer kurallar uyarsa. Ama şu anda da altta en azından ilerici muhalif sendikacılar tarafından bir Mayıs'ın e, korona e, günlerinde e, hijyen kurallarına uyarak, maske takarak, bir buçuk metre mesafe bırakarak vesaire bu çerçevede bir Mayıs'ın kutlaması için çalışmalarda bulunuyorlar. Bunu da haberini vermiş olalım. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.